Evinizde size yardım eden bir insan ama aslında insan değil deseydim inanır mıydınız? Bu gördüğünüz NEO bir X teknolojisinin geliştirdiği dünyanın ilk gerçek ev içi insansı robotu. Yani bu artık film değil, tamamen gerçek. Yaklaşık bir metre altmış sekiz santim boyunda, otuz kilogram ağırlığında bir robot düşün. Çamaşır katlıyor, eşyaları topluyor, mutfağı düzenliyor, size sesle yanıt veriyor. Kendi yapay zekası Redwood A I sayesinde hem sizi tanıyor hem de her gün biraz daha öğreniyor. Evde yürüyebiliyor, konuşabiliyor, hatta sizin rutinlerinizi takip edip kendi kendine görev planlayabiliyor. Ve tüm bunları güvenli bir şekilde tamamen insan gibi, hatta insandan daha kaliteli yapabiliyor. Fiyatı şu anda yirmi bin dolar ama ilk teslimatlar iki bin yirmi altıda başlayacak. Aylık kiralamada da beş yüz dolarlık bir fiyat belirlenmiş. Herkesin evinde bir NEO olacak mı? Yorumlara yazın bakalım. Sizce bu devrim heyecan verici mi yoksa ürkütücü mü olacak hepimiz için? Bakalım zaman gösterecek. Belki de yeni ev dostumuz NEO olacak veya daha fazlası.